Herkese merhaba, ben Cem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte farklı bir bölüm çekeceğiz. Nasıl olacak derseniz, normalde bugüne kadar hep sevdiğim, beğendiğim eserleri sizlere tanıtmaya çalıştım. Çok fazla sayıda yorum ve mesaj alıyorum. Hiç sevmediğin kitap yok mu? Onlardan bahsetsene. Ve sevgili arkadaşım Perşin'in de birazcık yardımıyla birlikte bu konuyu birazcık daha düzenledik ve bugün böyle bir bölüm çekmeye karar verdim. Bugün sizlere okuduğum ancak maalesef hoşuma gitmeyen iki tane kitaptan bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi Virginia Woolf'un Deniz Feneri isimli eseri olacak. Videolarımı sürekli izleyenler bilirler. İngiliz edebiyatıyla maalesef aram pek iyi değil zaten. Ancak Virginia Woolf'un okuduğum ilk ve tek kitabı bu oldu. Yazarın aslında birçok güzel eseri olduğu söyleniyor. Ancak en önemli eseri olarak bu söyleniyor. Ben de bu kitabıyla birlikte yazarın hayatına adım atmak istedim. Ancak galiba en ağır olan kitaplarından bir tanesi de buymuş. Kitabın hemen birazcık konusundan bahsedeyim sizlere. Bay ve Bayan Ramsay diye geçen bir Ramsay ailesi ve bunların sekiz tane çocuğuyla birlikte olan hikayelerini anlatıyor. Araya bazen komşuları katılıyor, Lily, ve bu komşu da zaman zaman önemli bir yer tutuyor. Ancak olay aslında küçük James'in sekiz yaşındayken deniz fenerini görmek istemesiyle başlıyor. Ancak o gün babasının da söylemiyle bugün hava çok kötü olacak diye uyarısıyla birlikte deniz fenerini görme hayali birazcık erteleniyor aslında. Ancak bu ertelenme kısa bir süre olmuyor. Uzunca bir süreç yaşanıyor ve araya savaşlar giriyor. Ailenin durumu, ilişkileri değişmeye başlıyor. Kitap aslında bunu anlatıyor. Kitabımızda çok fazla konuşma yok. Öncelikle bundan bahsedeyim. İnsanların sürekli olaraktan akıllarından ve zihinlerinden geçen o konuşmalar monolog şeklinde aktarılmış sürekli olarak kitapta. Bilinç akışı tekniğiyle yazılmış. Ancak daha başka bilinç akışıyla yazılan kitaplar okumama rağmen bu kitaptaki bilinç akışını hiç anlamadım. Çünkü gerçekten konudan konuya o kadar hızlı bir şekilde atlıyor ki ikinci cümleyi okurken birinci cümlenin neyle alakalı olduğunu unutmaya başladım. Tekrar birinci cümleye döndüğüm zaman ikinci cümle o zaman ne anlatmaya başladı da bir anda buraya geçtik tarzında çok fazla yerde takıldığım oldu. Ben Indigo Yayın Evi'nden okumuştum. Kitabımız iki yüz elli üç sayfa, on dört bölümden oluşmuş. Ama bahsettiğim üzere yani cümleler arası geçişler inanılmaz hızlı olduğu için kitabın çoğu yerinde acaba ben şu an ne okuyorum, neredeyim ve nasıl ilerleyecek şeklinde düşünmelerle geçti. Ancak şöyle de bir durum var. Yorumlara baktığınız zaman ve popüler olan birçok kitap sitesinde gezindiğiniz zaman bu kitabı taparcasına seven insan sayısı da çok fazla.
Acaba sıkıntı bende mi diye çok uzun süre düşündüm. Ve sonra tekrar bir kez daha okumayı denedim. Ancak yine başarılı olamadım maalesef. Çünkü gerçekten okumaya başladıktan sonra konuyu anlayabiliyorsunuz ama konular arasındaki geçişler beni inanılmaz yormaya başladı ve maalesef bu kitapta aradığım heyecanı, isteği bulamadım. Virginia Woolf'un başka kitaplarını da yani birçok kitabını görebiliyoruz. Ancak cesaret edip bir kez daha okumadım. İkinci tanıtmak istediğim kitap da Anton Çehov'dan Sahalin Adası isimli kitap olacak. Rus edebiyatına olan tutkum ve hayranlığım gerçekten bu kitaba kadar harika bir şekilde gidiyordu. Aslında birçok farklı yazarı ve birçok farklı eseri okudum. Ancak Rus edebiyatında sevemediğim tek kitap bu oldu şu ana kadar okuduğum. Çünkü Anton Çehov'un bu kitabı aslında bir gezi kitabı. Japonya'dan Rusya'nın satın aldığı Sahalin isimli bir ada var ve bu adada farklı farklı insan toplulukları yaşıyor. Kürek cezası için buraya gönderilenler, cezasını tamamladıktan sonra oradan ayrılmayıp köy hayatı yaşayanlar, azılı suçlular, birçok aslında kötü kesim burada kalmış durumda ve aslında dünyadan soyut bir hayat yaşamaya devam ediyorlar. Çünkü iklimi iyi değil ve şartlar da iyi değil. Ancak Anton Çehov bunu anlatırken tamamıyla gezi yazılarındaki notlarıyla birlikte hareket etmiş. Adanın coğrafik, topografik, hukuki, ekonomik, tarımsal, yani aklınıza ne geliyorsa her yönünden incelemiş. Biliyorsunuz Anton Çehov aslında doktor, ancak doktorluk mesleğini bir kenara bıraktıktan sonra yazarlığa yöneliyor. Çok da güzel kitaplarını okudum Anton, Anton Çehov'un, ancak Sahalin Adası gerçekten beni inanılmaz bunaltmıştı. Kitabımız Kırmızı Yayınlarından çıkıyor ve Kırmızı Klasik Yapıtlar dizisi diye geçiyor. Hemen bakacak olursak dört yüz on üç sayfa kitap. Ancak bu dört yüz on üç sayfayı yani günlük minimum elli sayfa okumaya çalışıyorum ve iş hayatına atıldığım için şu an birazcık daha azalmış durumda bu durum. Ancak bu kitabı iş hayatında olmadan çok daha önce ve büyük bir hevesle almıştım. Ve o dönemde yani yüz yüz elli sayfaya yakın kitap okuyabiliyordum. Normalde bu kitabı bitirmem aslında hemen hemen neredeyse dört günümü alacakken çok net hatırlıyorum. Bu kitabı iki haftaya yakın bir sürede bitirdim. Çünkü beni inanılmaz boğmuştu. Kolay kolay kitapları yarıda bırakmam. Hatta bıraktığım kitap sayısı çok çok nadirdir. Ancak bu kitabı okuduktan sonra gerçekten çizgi filmlerdeki gibi alnımdaki teri silip bunu da atlattık şeklinde ilerledim. Çünkü bahsettiğim gibi olay döngüsü, anlattıkları kurgu dışı. Evet, hani merak ediyorsunuz, okumak istiyorsunuz ama konu beni içine hiçbir zaman çekemedi. Ve bu yüzden de okurken inanılmaz zorlandım. Bahsettiğim gibi Rus edebiyatı gerçekten benim için çok önemli ama bu kitabı Maalesef onların dışında tutuyorum. Ancak yine araştırdığım zaman sitelerde bazı insanların iyi ki bu kitap dilimize kazandırılmış, neden bunca zaman çevrilmedi ki tarzındaki yorumları da var. Renklerin ve zevklerin tartışılmadığı sözü aslında burada birazcık daha ortaya çıkmaya başlıyor. Çünkü gerçekten benim hiç sevemediğim kitaplardan bir tanesi oldu. Bugün sizlere bahsetmek istediğim sevemediğim iki kitap böyleydi. Bunların yanında güzel de bir sürprizim olsun. Biraz önce videoda bahsettiğim üzere yeni bir işe girdim ve bunu da sizlerle birlikte kutlamak istiyorum. Bu haftalık yine bir Amazon'dan kitap çekilişimiz olacak. Yine elli liralık. Katılım şartlarını bir kez daha hızlıca bahsetmiş olayım. Videoya beğeni attıktan sonra kaçıncı beğeni olduğunu aşağı tarafa yazmanız yeterli. Bunların dışında eğer abone değilseniz mutlaka abone olmanız gerekiyor. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Buraya kadar vakit ayırıp videoyu izleyen herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.